Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda yirmi altıncı lemanın üçüncü bölümünü onuncu ricaya kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sekizinci Ümit. İhtiyarlığın alameti olan beyaz kıllar saçıma düştüğü zaman, gençliğin derin uykusunu daha da ağırlaştıran, Dünya Savaşı'nın kargaşası, esaretimin keşmekeşi ve sonra İstanbul'a geldiğim vakit bana mühim bir şekilde şan ve şeref atfedilmesi, hatta halifeden, Şeyhülislam'dan, başkumandandan medrese talebelerine kadar insanların haddimden çok fazla alaka ve iltifat göstermeleri, o gençlik sarhoşluğu ve bu durumun verdiği iltifat göstermeleri, gençlik sarhoşluğu ve bu durumun verdiği ruh hali, gaflet uykumu o derece derinleştirmişti ki, adeta dünyayı daimi, kendimi de hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, dünyaya yapışmış garip bir vaziyette görüyordum. İşte o zaman Ramazan-ı Şerif'te İstanbul'un mübarek Bayezid Camii'ne ihlaslı hafızlar dinlemeye gittim. Kur'an-ı Mucizül Beyan, semavi yüksek kitabıyla insanın fani olduğunu ve canlıların vefatını haber veren küllü nefsin zâikatul mevt fermanını hafızların dilinden gayet kuvvetli bir şekilde ilan etti. Yani her canlı her an ölümü tatmaktadır. Ali İmran yüz seksen beş. Şu ferman kulağımdan girip ta kalbimin içine yerleşerek o pek kalın gaflet, uyku ve sarhoşluk tabakalarını parçaladı. Camiden çıktım, çoktan beri içimde bulunduğum o eski uykunun sersemliğiyle başımda bir fırtına, dumanlı bir ateş olduğu halde birkaç gün kendimi pusulasını şaşırmış gemi gibi hissettim. Aynada saçıma baktıkça beyaz kıllar bana şöyle diyordu: dikkat et. İşte o beyaz kılların ikazıyla halim açığa çıktı. Baktım ki çok güvendiğim ve zevklerine tutkun olduğum gençlik bana elveda diyor. Çok sevdiğim ve alaka beslediğim dünya hayatı sönmeye başlıyor ve çok bağlı, adeta aşık olduğum dünya uğurlar olsun deyip bu misafirhaneden gideceğimi hatırlatıyor. Kendisi de Allah'a ısmarladık diyerek gitmeye hazırlanıyor. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın küllü nefsin zâiketul mevti ayetinin enginliğinde ve işaretiyle insanlık bir nefistir. Dirilmek üzere ölecek, yeryüzü bir nefistir. Baki bir hal almak için o da ölecek. Dünya da bir nefistir. Ahiret suretine girmek için o da sona erecek. Manası kalbime açıldı. İşte o zaman halime baktım, zevkler kaynağı olan gençlik gidiyor. Yerine hüzünler yumağı ihtiyarlık geliyordu. Gayet parlak ve nurani hayat gidiyor, yerine görünüşü karanlık olan dehşetli ölüm gelmeye hazırlanıyordu. O çok sevimli ve sonsuz zannedilen gafillerin aşık olduğu dünyanın süratle yokluğa doğru gittiğini gördüm.
Kendi kendimi aldatmak ve başımı yine gaflete gömmek için İstanbul'da insanlarla bulduğum haddimden çok fazla makam ve mevki zevklerine baktım. Hiçbir faydası olmadı. Bütün o alaka, iltifat ve teselliler yaklaştığım kabir kapısına kadar gelebilir. Orada sönerdi ve şöhret düşkünlerinin bir gaye-i hayali olan şan ve şerefin süslü perdesi altında çirkin bir riya, soğuk bir kendini beğenmişlik, geçici bir sersemlik gördüğümden anladım ki beni şimdiye kadar aldatan bu şeyler bana hiçbir teselli veremez, onlarda nur yoktur. Tamamen uyanmak için Kur'an'ın semavi dersini işitmek üzere yine Bayezid Camii'ndeki hafızları dinlemeye başladım. O zaman o semavi dersten ve beşşirillezine amenu, o iman edenleri müjdele gibi mukaddes fermanlarla müjdeler işittim. Kur'an'dan aldığım feyiz ile dışarıda teselli aramak yerine dehşet, korku ve ümitsizlik gördüğüm noktalar içinde teselli, ümit ve nur aradım. Cenab-ı Hakk'a yüz binlerce şükür olsun ki tam da derdin içinde dermanı, karanlığın içinde nuru, dehşetin içinde teselliyi buldum. İlk önce herkesi korkutan, en korkunç şey zannedilen ölümün yüzüne baktım. Kur'an nuru ile gördüm ki ölümün peçesi her ne kadar karanlık, siyah ve çirkin ise de asıl yüzü mümin için nuranidir, güzeldir. Pek çok risalede bu hakikati açık bir şekilde ispatlamıştık. sekizinci söz ve yirminci mektup gibi birçok risalede izah ettiğimiz üzere ölüm yokluk ve ayrılık değil, ebedi hayatın girişi ve başlangıcıdır. Hayat vazifesinin külfetinden bir paydos, bir terhistir. Bir mekan değiştirmedir. Berzah alemine göçmüş dostlar kafilesine kavuşmaktır. İşte bu gibi hakikatlerle ölümün gerçek güzel yüzünü gördüm. Ona korkarak değil, hatta bir manada arzuyla baktım. Tarikat ehlinin her an ölümü düşünmesinin sırlarından birini anladım. Sonra geçip gitmesiyle herkesi ağlatan, kendine meftun ve aşık eden, benimki de günah ve gafletle geçmiş olan gençliğe baktım. O güzel süslü elbisesi içinde çok çirkin, sarhoş, sersem bir yüz gördüm. Eğer mahiyetini bilmeseydim beni birkaç sene sarhoş edip güldürmesine karşılık dünyada yüz senede kalsam ağlatacaktı. Zira öylelerinden biri ağlayarak demiş ki, Leyte şebabe ya'udu yevmen fe uhbirehu bima fe'alel meşibu. Yani keşke gençliğim bir gün dönseydi, ihtiyarlığın başıma ne kadar hazin işler açtığını ona şikayet edip anlatacaktım. Evet, bu zat gibi gençliğin iç yüzünü bilmeyen ihtiyarlar, gençliklerini düşünüp keder ve hasretle ağlıyor. Halbuki gençlik, eğer kalp ehli, kendini her an Allah'ın huzurunda hisseden, akıllı başında ve kalbi selim müminlerde bulunsa, ibadete, hayırlara ve ahirete ait ticarete sarf edilse, çok kuvvetli bir kazanç vesilesi, güzel ve şirin bir hayır vasıtasıdır. Gençlik, dini vazifesini bilip suistimal etmeyenler için Cenab-ı Hakk'ın kıymetli zevk veren bir nimetidir. Eğer gençlikte istikamet, iffet ve takva beraber bulunmazsa çok tehlikelidir. Taşkınlıklarıyla insanın ebedi saadetine ve ahiret hayatına zarar verir. Belki dünya hayatını da berbat eder. İnsan gençliğin bir iki senelik zevkine bedel, ihtiyarlıkta pek çok sene gam ve keder çeker. Madem gençlik çoğu insana zarar veriyor, biz ihtiyarlar onun tehlikelerinden ve zararlarından kurtulduğumuz için Allah'a şükretmeliyiz. Her şey gibi elbette gençliğin de lezzetleri gidecek. Eğer ibadete ve hayra sarf edilmişse, o gençliğin meyveleri baki kalıp ebedi hayatta insanın sonsuz bir gençlik kazanmasına vesile olur. Sonra çoğu insanın aşık ve tutkun olduğu dünyaya baktım, Kur'an nuru ile gördüm ki birbiri içinde üç külli dünya var. Birincisi, Cenab-ı Hakk'ın isimlerine bakar, onların aynasıdır. İkincisi, ahirete bakar, onun tarlasıdır. Üçüncüsü, sadece dünyayı gaye edinen insanlara bakar, gafillerin oyun yeridir. Bu dünyada herkesin hususi koca bir dünyası var. Adeta insanlar sayısınca dünyalar birbiri içine geçmiştir fakat herkesin hususi dünyasının direği kendi hayatıdır. Ne vakit bedeni zarar görse insanın dünyası başına yıkılır, kıyameti kopar. Gafiller kendi dünyalarının böyle çabuk sona ereceğini bilmediklerinden onu umumi dünya gibi sürekli zannedip ona taparlar. Benim de başkalarının dünyası gibi çabuk yıkılan, bozulan hususi bir dünyam var. Onun bu kısacık ömrüme ne faydası var diye düşündüm. Kur'an nuru ile gördüm ki hem benim için hem de herkes için bu dünya geçici bir ticaret yeri, her gün dolup boşalan bir misafirhane ve gelip geçenlerin alışveriş yapması için yol üstünde kurulmuş bir pazardır. Nakkaş-ı Ezeli'nin yenilenen hikmetli bir yazboz defteridir. Her bahar onun yaldızlı bir mektubu, her yaz manzum birer kaidesi, isimlerinin cilvesini tazeleyen, gösteren aynaları, ahiretin fidanlığı, rahmetinin bir çiçek bahçesi ve beka aleminde gösterilecek levhaları hazırlamaya mahsus geçici bir tezgahı mahiyetindedir. Dünyayı bu surette yaratan Halik-i Zülcelal'e yüz binlerce şükrettim ve anladım ki kendisine dünyanın ahirete ve Cenab-ı Hakk'ın isimlerine bakan güzel iç yüzüne karşı bir sevgi verilmişken insan o sevgiyi kötüye kullanarak dünyanın fani, çirkin, zararlı, gafletli yüzüne karşı sarf ettiğinden hubbu dünya re'su külli hati'etin hadisi şerifinin sırrını göstermiştir. Yani dünya sevgisi bütün hataların başıdır. İşte ey ihtiyarlar, Ben Kur'an-ı Hakim'in nuruyla, ihtiyarlığımın ikazıyla ve imanın gözümü açmasıyla bu hakikati gördüm ve birçok risalede kesin delillerle ispat ettim. Kendim için hakiki bir teselli, kuvvetli bir ümit, parlak bir ışık buldum ve ihtiyarlığıma memnun oldum. Gençliğin gitmesinden sevinç duydum. Siz de ağlamayınız, şükrediniz. Madem iman var ve hakikat böyledir, gafiller ve dalalet yolundakiler ağlasın. Dokuzuncu Ümit. Birinci Dünya Savaşı'nda Rusya'nın kuzeydoğusundaki çok uzak olan Kosturma vilayetinde esaret altında bulunuyordum. Orada meşhur Volga Nehri'nin kenarında Tatarların küçük bir camisi vardı. Arkadaşlarım olan esir subayların içinde sıkılıyordum. Yalnız kalmak istedim fakat dışarıda izinsiz gezemiyordum. Tatar mahallesi beni kefaletle Volga Nehri'nin kenarındaki o küçük camiye aldı. Camide yalnız yatıyordum. Bahar da yakındı. O kuzey kıtasının çok uzun gecelerinde saatlerce uyanık kalıyordum. O karanlık gecelerde ve gurbette Volga Nehri'nin hazin şırıltıları, yağmurun dokunaklı şıpıltıları ve rüzgarın ayrılığı hatırlatarak esmesi beni derin gaflet uykusundan bir süreliğine uyandırdı. Gerçi henüz kendim ihtiyar bilmiyordum fakat Dünya Savaşı'nı gören ihtiyardır. Adeta yevme yec'alul vildane şiben, dehşetinden çocukları birden ak saçlı ihtiyarlara çevirecek o gün. Müzemmil on yedi. Sırrına mazhar öyle günlerdi ki çocukları ihtiyarlatması yönüyle kırk yaşındayken kendimi seksen yaşında gibi bir halde buldum. Karanlık, uzun bir gece, hüzünlü gurbette hayata ve vatana dair bir ümitsizlik hissettim. Aczime, yalnızlığıma baktım, ümidim kesildi. İşte o haldeyken Kur'an hakimden yardım geldi. Dilim hasbunallahu ve ni'mel vekil dedi. Ruhum ise vatanımdaki eski dostları düşünüp o gurbette vefatımı hayal ederek Niyazi Mısri gibi dünya gamından geçip yokluğa kanat açıp şevk ile her dem uçup çağırırım dost dost deyip dostları arıyordu. Her neyse o hüzünlü, dokunaklı, ayrılığı hatırlatan uzun gurbet gecesinde Cenab-ı Hakk'ın dergahında zayıflığım ve aczim o kadar büyük bir şefaatçi ve vesile oldu ki şimdi de hayretteyim. Çünkü birkaç gün sonra yaya olarak ancak bir senede gidilebilecek mesafeyi aşarak tek başıma Rusça bilmediğim halde hiç umulmadık bir şekilde firar ettim. Zayıflığım ve aczim sayesinde gelen Allah'ın inayetiyle harika bir şekilde kurtuldum. Ta Varşova'ya gidip Avusturya'ya uğrayarak oradan İstanbul'a kadar ulaştım. Bu şekilde kolayca kurtulmak pek harika olmuştu. Rusça bilen en cesur ve en kurnaz adamların başaramadıkları o uzun firari seyahati çok kolay bir şekilde tamamladım. Fakat Volga Nehri'nin kenarındaki o camide, o uzun gecede hissettiklerim bana şu kararı aldırmıştı. Ömrümün kalanını mağaralarda geçireceğim. İnsanların arasına, toplum hayatına karışmak artık yeter.
Madem sonunda kabre yalnız gireceğim, yalnızlığa alışmak için şimdiden yalnızlığı seçeceğim. Fakat maalesef İstanbul'daki ciddi ve çok sayıdaki dostlarım, İstanbul'un şaşalı dünya hayatı, bilhassa bana haddimden fazla atfedilen şan ve şeref gibi neticesiz şeyler o kararımı geçici olarak unutturdu. Adeta o gurbet gecesi hayatımın gözünde nurlu bir siyahlıktı ve İstanbul'un beyaz, şaşalı gündüzü o hayat gözümün nursuz beyazıydı ki ileriyi göremedi. Beni yine uykuya daldırdı. Ancak iki sene sonra Gavs-ı Geylani Fütuhul Gayb kitabıyla tekrar gözümü açtı. İşte ey ihtiyarlar, biliniz ki ihtiyarlıktaki zayıflık ve aciz Allah'ın rahmet ve inayetini çekmeye vesiledir. Ben kendi şahsımda bunu birçok hadiseyle gördüğüm gibi yeryüzündeki rahmetin cilvesi de gayet açık bir şekilde bu hakikati gösteriyor. Çünkü hayvanların en acizleri ve en zayıfları yavrulardır. Halbuki rahmetin en şirin, en güzel cilvelerine yine onlar mazhar olur. Bir yavrunun ağacın başındaki yuvasında aczi, annesini itaatkar bir asker gibi rahmetin cilvesiyle istihdam eder. Annesi etrafı gezer, ona rızkını getirir. Ne vakit o yavru kanatları kuvvetlenip aczini unutsa ona rızkını git sen ara der, artık onu dinlemez. İşte bu rahmet sırrı yavrular hakkında gerçekleştiği gibi zayıflık ve aciz, acizlik noktasında yavrular hükmündeki ihtiyarlar için de geçerlidir. Ben de kesin kanaat uyandıracak derecede tecrübeler var. Nasıl çocukların rızıkları acizlerinden dolayı rahmet tarafından harika bir şekilde memeler musluğundan gönderiliyor ve akıtılıyorsa, aynen öyle de masum imanlı ihtiyarların rızıkları bereket olarak gönderiliyor. Bir evin bereket direğinin ve evi belalardan koruyanın içindeki beli bükülmüş masum ihtiyarlar olduğu hakikatini hadis-i şerifin bir parçası, beli bükülmüş ihtiyarlarınız olmasaydı belalar üzerinize sel gibi dökülürdü fermanı ispat ediyor. İşte madem ihtiyarlıktaki zayıflık ve aciz Cenab-ı Hakk'ın rahmetini bu derece çekmeye vesiledir. Madem Kur'an-ı Hakim Bismillahirrahmanirrahim İmma yeblughanna indekel kiberi ahaduhuma ev kilahuma fela tekul lehuma uffi ve la tenherhuma ve kul lehuma kavlen kerima vahfid lehuma cenahaz zilli miner rahmeti ve kur rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Sadakallahul azim. Rabbim şöyle buyurdu: Allah'tan başkasına ibadet etmeyin.
Anneye ve babaya güzel muamele edin. Şayet onlardan her ikisi veya birisi yaşlanmış olarak senin yanında bulunursa, sakın onlara hizmetten yüksünme, öf bile deme. Onlara azarlama, onlara tatlı ve güzel, gönül alıcı sözler söyle. Şefkatle, tevazu ile onlara kol kanat ger ve şöyle dua et. Ya Rabbi, onlar küçüklüğümde nasıl beni ihtimamla yetiştirdilerse, ona mükafat olarak sen de onlara merhamet buyur. İsra suresi yirmi üç yirmi beş ayetler arası. Ayetiyle beş yönden gayet mucizevi bir şekilde evlatları ihtiyar anne babaya karşı hürmete ve şefkate davet ediyor ve madem İslam ihtiyarlara hürmeti, merhameti emrediyor, hem madem insanın yaratılışı ihtiyarlara karşı bu hürmet ve merhameti gerektiriyor, elbette biz ihtiyarlar gençlik iştahıyla tadılan geçici, maddi zevkler yerine manevi, daimi, mühim bir ilahi inayet ve hem cinslere acıma hissiyle bir rahmet ve hürmet görüyoruz. O rahmet ve hürmetten doğan ruhani zevkleri alıyoruz. O halde ihtiyarlığımızı yüz gençliğe değişmemeliyiz. Evet, sizi temin ederim ki bana şimdi eski Said'in gençliğinin on senesini verseler, yeni Said'in ihtiyarlığının bir senesine değişmem. Ben ihtiyarlığımdan razıyım, siz de razı olmalısınız. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.